Boran Bey şehit oldu mu? Tüm bunları öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin ve ayrıca kanalımıza abone olun. İzleyicilerin son bölümü mükemmeldi, ancak bir sonraki bölümün fragmanı yayınlanmadı. Bu nedenle birçok izleyici fragmanın ne zaman yayınlanacağını öğrenmek isteyecektir. Peki, bölüm zamanında gelecek mi yoksa bir hafta ertelenecek mi? Çünkü bayramdı, bu arada personele tatil verildi ve çekimler gecikecek. Merak etmeyin, bölüm bayramdan sonra yayınlanacak, fragman ise her an gelebilir. Römorkun bayramdan hemen sonra kiralanma ihtimali daha yüksektir. Eğer bizimle konuşursanız, Boran şehit oldu mu, yani izleyiciler için böyle bir durum söz konusu değil. Boran'la bir sonraki bölümde görüşmek üzere.